Merhaba arkadaşlar. Projemiz için iki tane butonumuz lazım. İki tane on K'lık direnç. on tane led kullandık. on tane de direncimiz var. Yeteri kadar jumper kablo, breadboard'umuz ve Arduino'muzla. Şimdi ilk etapta butonlarımızı yerleştiriyoruz. Butonlarımı şuraya ve bu tarafa yerleştiriyorum. Arduino'mun üzerinden beş volt ve G N D'yi çoğaltıyorum ilk yapacağım iş olarak. beş voltumu çoğalttım. G N D'mi de çoğaltıyorum. Böylelikle beş volt ve G N D'yi çoğaltmış oldum bu sırada. Şimdi geliyorum ilk etapta Arduino'ma, Arduino'mdan çoğaltmış olduğum bu beş volt üzerinden butonlarım için birer tane beş volt çekiyorum. Birer bacaklarına. İki butonum için beş volt çektim. Diğer bacakları için de butonumda on K'lık dirençle manyetik alandan kurtulabilmek için basmasak da basılmış gibi göstermesine neden olan manyetik alandan kurtulmak için şöyle on K'lık dirençler yerleştiriyorum. Bu on K'lık dirençleri birazdan G N D'ye topraklamaya vereceğim. Böylelikle basmış olmamız gerekecek. Geliyorum buradaki dirençlerin ucundan çıkan veriyi G N D'ye gönderiyorum. Bu şekilde ilk etaptaki bağlantım tamam. Daha sonra artık butonun basılmış mı, bunu bize veri olarak göndermesini istediğim kablolarımı yerleştiriyorum. Şimdi bunu Arduino'nun üzerinden belli bir üç ve dörde takayım. üç birinci şu butonumu taktım. dört için de diğerini takıyorum. üç ve dörde bunları yerleştirmiş oldum. Şimdi artık butonla ilgili işlemlerim kalmadı. Ledlerimi yerleştireceğim. Bakın burada eksi hattımı çoğalttığım için butonlarımın şeyi, ledlerimin üzerindeki eksi hatları, kısa bacakları belli bir sıraya göre dizebilirim. Bir tanesi küçük var elimde. Şu şekilde sırayla yapıyorum.
Kısa bacağın olduğu yerleri ortak G N D olarak kullandım. Oraya takıyorum. Hatta şu küçük olduğu için bunu çıkartıyorum. Bunu kullanmayayım. Görsellik olarak biraz daha kötü gösterirdi. Ledlerimi taktım. Ledlerimi yerleştirdim. Ledlerim için dirençlerim var. Şimdi tek tek bunları yerleştiriyorum. Dirençlerimi. Dirençlerimi şu an yerleştirdim. Hepsi için dirençlerim yerleşti. Ve artık bunlardan sırayla Arduino'ma bağlantılar çekeceğim. Buradan belli bir sırayla Arduino'ma bağlantılar çekmek istiyorum. Bunun uçlarına kablolarını yerleştiriyorum ve yerleştirdiğim kabloları da sırayla bağlayacağım. Kablolarımın hepsini bir uçlarına taktım ve buradan sonra belli bir sırayla yapacağım. Hangi sırayla yaparsam buradan yapacağım sıraya göre döngülerimi, komutlarımı kullanacağım için kod kısmında planlamamı ona göre yapacağım. Bu taraftan başlayalım. Yerleştiriyorum. dörtten itibaren butonlarımı iki ve üçe koymuşum. dörtten itibaren sırayla yerleştirmeye başladım. dört, beş, pinlerimi de yerleştirdim. En son on ikinci pine kadar kullanmış oldum. Bağlantılarım bu kadardı. Şimdi kod kısmına geçiyoruz.
Gelelim projemizin kod kısmına. Şimdi ben pinlerimi dörtten on ikiye kadar olan pinlere takmıştım. Burada bir dizi tanımlıyorum. Döngülerden faydalanarak normalde tanımlamalarımı şöyle mesela void setup kısmında tanımlamaları yaparken uzun uzun bunları yazmak yerine üç satırlık, iki satırlık komutla tanımlama işlemi gerçekleştireceğim. Aşağıda da kullanırken de Karaşimşek uygulamasını kullanırken de bundan faydalanarak uzun uzun yazmak yerine dizi tanımladım. Ledler şeklinde bir dizi tanımladım. dörtten on ikiye kadar toplamda sekiz tane dokuz tane ledim bulunmakta.
dokuz tane ledim bulundu. Bir de burada durumu kontrol etmek için iki farklı eylemde bulunmasını istemiştim ben. Bir karaşimşek gibi yapıyordu. Bir de e, sırayla yanma eylemi gerçekleştiriyordu. Bu iki durumu kontrol etmek için durum diye bir bool veri türü tanımladım. Void setup'ta ilk etapta ledlerimi tanımlıyorum. Bir tane for döngüsü kurdum. For döngüsü dedim ki sıfırdan en son dokuzun bir altına kadar alacağı için sekize kadar birer birer artış gerçekleştirecek. Böylelikle sıfırıncı pinde bu bulunuyordu. Birinci konum, ikinci konum, üçüncü konum, en son bu konumu alarak tanımlama işlemlerini gerçekleştirmiş oluyor. Pin mode, bu da bu iki tane de butonumun tanımlama kısmı. Butonlarımı da bu şekilde tanımladım. Daha sonra koşullu yürütmelerle ilk etapta durumu denetliyorum. Hangi koşul çalışsın? Öncelikle bunu denetliyorum. If digital read, yani ikinci pini oku, eğer yüksekse ve üçüncü pin low'sa düşükse koşulun içerisine geliyor. Durumu sıfırdan bire çekiyor. Eğer tam tersi ise alternatif diğer koşul iki low, yani ikiye basılmamış üçe basılmışsa içeriye giriyor. Durumu sıfır yapıyor. Ve böylelikle durumumuz şu aşamaya geldiğinde belli olmuş oluyor. Ve ben if ilk durum için, durum bir için ne yapmam gerekiyor? Eğer basılmışsa, başlangıç sıfırdı çünkü. Eğer basılmışsa durum eşit eşittir bir oluyor. Ve ben burada bir döngü oluşturuyorum. Döngümde de karaşimşek uygulaması aslında sırayla yanma eylemi gerçekleşiyor. sıfırıncı pinden en son sekizinci pine kadar yanıyor ve daha sonra bakın burada işte sekiz, sıfırıncı pinde ilk pinim yandı. kırk saniye bekledim. Pinimi söndürdüm. Tekrar yukarıya çıktım. Birinci konumdaki pin yandı. İkinci konumdaki pin yandı. Her turda birini yakıyor. kırk saniye bekliyor. Daha sonra duruyor. Bakın şurada bir bekleme eylemi yapmadığım için yukarıya bir anda çıkmış oluyor. Ve zaten o kırk, kırk milisaniyelik bir kırk milisaniyelik bir eylem olduğu için bunu biz gözle algılamıyoruz zaten. Ve şu yapmış olduğumuz ilk ifadede kurmuş olduğumuzda ledlerimiz sırayla başlangıçtan ileriye doğru yanıyor. Şimdi bir de bunun tam tersi geriye doğru gelme eylemini gerçekleştirmesi gerekiyor ki karaşimşek uygulaması olmuş olsun. Bunun tam tersini çalıştırıyoruz. En son sekizinci dijital pindeki konum, yani sekizinci konumdaki pini çalıştırıyor. Bakıyor sekizinci konumdaki ne var? on ikinci dijital pin çalıştırdı. Başlıyor sırasıyla sekizinci konumdakini çalıştırdı ve söndürdü. dokuzuncu yedinci konumdakini çalıştırdı ve söndürdü. altıncı konum sırayla aşağıya doğru geliyor. Ve buradan sonra bitmiş oluyor. Şimdi biz herhangi bir şey yapmadığımızda en son birinci durum olursa zaten loop kısmı olduğu için bu sürekli bunu döndürmüş oluyor. Ve bu karaşimşek uygulaması oldu. Diğeri ise normalde ara değerlerin arada boşluklar kalma eylemi vardı diğer L E D türünde de. Diyordu ki dördüncü pini yak, beşi söndür, altıyı yak, yediyi söndür, sekizi yak, dokuzu söndür, onu yak, on bir. Bu aralıklı olarak sadece mavilerin olduğu L E D'lerin yanma eylemi. beş yüz milisaniye bekle diyoruz. Delay bekleme işlemidir. beş yüz milisaniye bekliyor ve tam tersini yapıyor. Bakın dört normalde yanıyorken dördü söndürdü, beşi yaktı. altıyı söndürdü, yediyi yaktı. Bu yarım saniye aralıklarla sırasıyla yakma eylemi gerçekleştirmiş oldu. Buna ne zaman girecek? Durum sıfır olduğunda, yani butonumuza basıldığı zaman. Şuradaki üçüncü dijital pine bağlı olan butonuma basıldığında durumum değişmiş oluyor ve artık bunun içerisine girmiş oluyor. Komutlarımız bu şekildeydi. Şimdi kodlarımı gönderiyorum. Denetledim. Kodla ilgili herhangi bir sıkıntı yok. Kodumu gönderiyorum. Kodumu da gönderdim. Şimdi projemize bakıyoruz.
Birinci durumumuz sıfırıncı durum için de bu şekilde. Birinci durumumuz için ve sıfırıncı durumumuz.